Merhabalar sayın seyirciler. Yeniaçı T V'de Sivil Toplumun Sesi programında e, bu defa sizlerle birlikteyiz. E, bugünkü konuğumuz Sayın Nesrin Akkaş, e, Ege Mozaik Kadın Kooperatifi Başkanı Nesrin Akkaş. Nesrin Akkaş'la biz aslında geçen hafta tanışmıştık. E, bir etkinlikleri vardı, oraya gittik. E, orada tanıştık ve çok güzel bir etkinlikti. İki gün boyunca hatta biz bu etkinliği arkadaşlarımızla konuştuk. Sonrasında öğrendik ki her şeyi e, kooperatifteki kadın arkadaşlarımız emek emek yapmışlar. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
E, buraya döneceğim sonra ama önce bir Nesrin Akkaş'ı tanıyabilir miyiz biz? Kimdir Nesrin Akkaş?
Nesrin Akkaş, e, yetmiş yedi doğumluyum, Tire doğumluyum. Orada yetiştim. Sonrasında İzmir'e yerleştim. Bir kızım, bir oğlum var. Onlarla birlikteyiz.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Şu anda mevcut İlay grubunun sahibiyim. Ee, bir gün normal bir otururken Paşa Çakmak Bey geldi, ziyaret amaçlı. Böyle konuşurken kadınlara dokunmak istediğimi, sohbet esnasında çıktı.
Hı hı.
Kadınlara benim gibi çalışmak isteyen, ayakları üzerinde durmak isteyen kadınlara yardımcı olmak istediğimi söyledim. Sonrasında bana destek vereceğini söyledi ve bir takım işlere kalkıştık. Mesela Ege bölgesindeki ürünleri alıp burada zaten kendim de Egeli olduğum için, Tireli olduğum için oranın hakim, biraz hakimim.
Hı hı.
Ve ben Karabağlar bölgesine oturuyorum.
Hı hı hı.
Orada hani çalışamayan bayanlar var, e, üretemeyen bayanlar var, gidip gezip tozamayan, yani maddi gücü olmayan kadınlar var.
Ya. Doğru.
Ayakları üzerinde durmak isteyen kadınlar var ama destek bulamıyorlar.
Hı hı.
Biz de bununla ilgili bir konuşma yaptık. Sonrasında bunu çalışmaya döktük. Paşa Bey dedi ki böyle bir şey yaparsan destek olalım, bir kooperatif kuralım. Sadece kadınların olduğu. Tamam dedik. O şekilde bir yola çıktık. Biz yedi arkadaş, yedi bayan arkadaş. Sağ olsunlar. Onlar da bana çok destek verdiler. Hep beraber bir Ege Mozaik Kadın Grubumuz. Kooperatifimizi kurduk.
Kooperatif kurdunuz. Bir dakika, şimdi bir şey soracağım ben.
Yani buyurun.
İki tane çocuğum var dediniz değil mi?
Evet. Hı hı.
Peki çocuklarınız kaç yaşında?
Ee, oğlum iki bin doğumlu. Kızım da iki bin dört doğumlu.
Allah bağışlasın.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Maşallah. Ee, şeyi öğrenmek istiyorum. Kadınlar gerçekten hani anlattığınız gibi e, bu ülkede aslında dünyada kadınların e, kendi ayaklarının üzerinde durması çok zor.
Hı hı. Çok zor.
E, siz çabalasanız da bazen sistem sizi dışarıya itebiliyor.
Evet.
E, ve siz öyle bir yola çıkmışsınız ki bir kadın kooperatifi kurma kararı almışsınız.
Hı hı. Evet.
E, yedi kadın bir araya gelmişsiniz.
Hı hı. Evet.
E, Ve bu aslında şey, zaman da ayırmanız gerekiyor. Bir yandan kendi işiniz var, bir yandan eviniz var, evinizde sorumluluklarınız var, çocuklarınız var ve bir yandan da kooperatife geçmişsiniz.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Burada çocuklarınızın desteği oluyor mu size?
Çok büyük oluyor. Çocuklarım çok büyük desteğim. En büyük desteğim hatta. Hayatta olduğu gibi çalışma hayatında da, kooperatifte de her türlü arkamda döndüğüm zaman çocuklarım arkamda.
Hayır.
Her türlü kararımda saygı duyuyorlar ve destek oluyorlar. Çok büyük destekleri var. Onlar olmasa ben olmazdım diyebilirim. <laughs>
<laughs> Çok iddialı. Çok güzel.
Evet.
Bu konuda e, şanslısınız siz de çünkü e, şimdi biz buraya bazı kadın konuklarımız da geliyor.
Evet.
Çok mutlu oluyoruz açıkçası.
Hı hı.
Çünkü genelde kadınlar karar alma mekanizmalarında ya da yönetim mekanizmalarında yer alamıyorlar. Evet, bir yerlerde var, dışarıda görüyoruz, e, çalışmalarda görüyoruz.
Hı hı.
Kapı kapı kadınlar geziyor ama karar alma kısmına geldiğinde e, kadınlar yok.
Evet. Evet.
E, burada da hani e, şey, o istek önemli ama ailenin desteği de çok önemli. E, çevrenizin desteği çok önemli ki siz çevrenizden de destek almışsınız bu konuda.
Çok önemli. Çok önemli. Çok destek aldım.
Peki ne zaman kuruldu kooperatif?
Ee, Haziran gibi kurduk.
Aa, daha çok yeni.
Yeni, daha çok yeniyiz.
Aa, hayırlı olsun.
Yemekle birlikte biraz tanıtımımızı yapmak istedik. O da bize çok büyük katkılarda bulundu.
Aha.
Hem hayır yemeği gibi oldu, hem tanışma yemeği gibi oldu ve çok gurur duyarak ve zevkle yaptık.
Aha.
Yani çok büyük zevkle yaptık.
Evet, evet, çok güzeldi gerçekten.
Orada arkadaşlarım gerçekten benim arkadaşım değil dostum olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Çünkü o kadar büyük destekleri vardı ki bana atlanmayacak. Yani önceki hayatımda da bana çok büyük desteklerdi. Şimdi de öyleler.
Evet, gerçekten e, çok güzeldi.
Çok.
E, orada bir de benim dikkatimi çeken şey olmuştu. E, her şeyi kendiniz yapmışsınız orada.
Evet.
Öyle değil mi? Hani e, kadın arkadaşlarınızla birlikte yapmışsınız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bir de şeyi çok güzeldi. Atmosfer çok güzeldi. Çünkü her renk vardı orada. Farklı siyasi görüşler e, vardı.
Hı hı.
E, çeşitli siyasi partiler vardı. Yine dernekler, S T K'lar vardı.
Hı hı.
Oda odalar vardı.
Evet.
Çok kalabalık ve çok güzel. Bunları toparlayabilmek de aslında çok önemli. Bu konuda da ben sizi tebrik ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Biz orada hani mozaik olduğumuz için gerçekten bir mozaiğin anlamını anlatmak istedik. Çünkü hani bizim bir siyasi görüşümüz yok.
Hı hı.
Herkes aynı. İnsan olarak, yani kadın erkek diye değil, insan olarak bakmak istedik.
Hı hı.
Hani çocuktu, kadındı, erkekti ayrım yapmadık.
Evet. Hı hı hı.
Siyasi partilerde ayrım yapmadık. Dernek ayrımı yapmadık. Hani bir toplum olduğumuzu göstermek istedik.
Ya onu da hissettirmişsiniz. Demek ki herkes gelmiş.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Peki şey, amacınız ne? Neyi hedefliyorsunuz? Çok yenisiniz ama daha.
Evet.
Amacımız her kadına ulaşmayı düşünüyoruz. Ama şöyle bir şey. Hani üreten kesim çoğaldı.
Hı hı.
Şey pardon özür dilerim. Ee, tüketen kesimimiz çoğaldı.
Evet, çok.
Üreten kesim yok oldu gibi bir şey.
Hı hı.
Mesela benim kendi köyümde de biz gittik. Mesela Tire'nin köylerine gittik, Torbalı'nın köylerine gittik, Bayındır'ın köylerine gittik. Hepsinde üreten var ama tüketene ulaşamıyorlar.
Tamam. Ulaşamıyorlar, evet.
Bizim amacımız burada ulaşamayan insanları alıp köprü oluşturmak.
Hı hı. Çok güzel.
O köprüyü sağlamaya çalışıyoruz. Çok büyük de destekler aldık. Kendi ailem zaten Tireli olduğu için onlarla ilk etapta onlarla görüştüm.
Hı hı.
Köyümüzden olsun, çevremizden olsun onlar da bana çok büyük destek sağladılar. Amacımız orada ürettikleri şeyi İzmir'de, ne bileyim bir Karşıyaka'da, ne bileyim bir hani ulaşamayacakları yerlere bizim pazarlamamız.
Hı hı, hı hı. Hı hı, doğru.
Bunda köprü olmak istiyoruz.
Evet.
Hani sağlıklı olan şeyler.
Hı hı.
Hani reyondan alınabilecek değil. Direkt tarladan onlara iletebileceğimiz bir şeyler olsun istiyoruz. Sağlıklı beslenebileceklerini de onlara empoze etmeye çalışıyoruz.
Evet, şimdi hani şu organik dediğimiz artık ye-, ne yediğimiz ne içtiğimiz zaten belli değil.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Ee, o yüzden de oralardan almak daha mantıklı ve daha sağlıklı aslında. Bir de koşullardan dolayı da kentlerde yaşayan, e, insanların çok vakti de olmuyor.
Evet.
Mesela o ev yapımı erişte ne kadar güzeldir ama hangi ara yapılacak mesela bu, değil mi?
Evet. İşte onu biz şimdi yapıp kendimiz zaten o gün yemekte de ikram ettiğimiz tarhana çorbamız.
Hı hı.
Ne bileyim o fasulyenin içindeki salçamız, zeytinyağımız bizim kendi tarlamızdandı.
Hmm. Hı hı. Ay çok güzel.
Benim kendi tarlamdan dolu gelen zeytin, salça mesela ablamın yaptığı salçaydı. Onları biz baharatlandırıp hani böyle çemen tarzına dönüştürüp, sos tarzına dönüştürüp ama bunlar doğal ve organik olarak. Hani hiçbir bir uygun fiyatlarda düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani uçuk doğal denince insanın aklına uçuk fiyatlar geliyor.
Hı hı.
Biz onu yapmak istemiyoruz.
Hı hı.
Direkt bir şekilde hani aracısız bir şekilde getirmeye çalışıyoruz.
Anladım. Peki sosyal medya hesaplarınız var mı Nesrin Hanım? Nasıl ulaşabilirler?
Şu an çalışmalarımız var. Şu an çalışmalarımız var.
Hı.
Ee, şu an şöyle soğuk havalı arabalar üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Oradan getirip mesela organik süttür, peynirdir anlaşmalarımız var şu an. Bize destek verenler var.
Hı hı.
Onlarla birlikte internet üzerinden olabilir. Mesela standlarımız olacak. Şu an onun aşamasındayız.
Ha, çalışma aşamasındasınız.
Yeni, tabii tabii şu an görüşmelerimiz var zaten.
Evet. Hı hı.
Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Zaten çok yenisiniz.
Evet, yeniyiz.
O zaman şeyi biz bekleyelim.
Tamam.
Ee, muhtemelen kısa sürede olur diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Bir web siteniz, internet satışı, sosyal medya hesapları gibi.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Ee, bunlar olduğunda tekrar sizinle bir araya gelelim.
Çok mutlu olurum.
Tekrar bir program yapalım. Biz de sizin, e, sesinize ses olmaya çalışalım burada.
Çok teşekkür ederim. Çok da mutlu olurum. Çok mutlu olurum.
E, bugünlük sonuna geldik programımızın. O zaman sizi bir daha konuk etme sözünü de ben peşinen almış olayım.
Tabii ki.
<laughs> Önümüzdeki günlerde tekrar görüşürüz. Evet sayın seyirciler, bugün Ege e, Mozaik Kadın Kooperatifi Başkanı Nesrin Hanım'la birlikteydik. E, hikayesini dinledik, neler yaptıklarından bahsetti e, ve sözümüzü de aldık. E, önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.